İş bırakıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık tarihlerinde iş bırakıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında beş gün iş bırakıyoruz.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık arası ben de grev yapıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık iş bırakma eylemine katılıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
iki altı Aralık'ta iş bırakıyorum.
Çünkü ben bu mesleği performans kriterlerinin ve hasta skorlarının arasına sıkıştırılmış bir hekimlik yapmak için seçmedim.
Çünkü hekim olarak emeğimin karşılığını istiyorum.
Çünkü benim için kutsal olan hekimlik yeminimi formüllerle kısıtlandıramazsınız.
Çünkü ben meslek onuruma, geleceğime sahip çıkıyorum ve bu eziyet yönetmeliğine hayır diyorum.
Hak ettiğim koşullarda, huzurlu ortamda, vatandaşa kaliteli ve yeterli süreyi ayıracak şekilde toplum sağlığına yararlı olarak çalışmak istiyorum.
Reçeteme müdahale edilmesine izin vermemek, özlük haklarıma sahip çıkmak, hastalarımla arama pozitif ya da negatif bir performansın girmesine izin vermemek istiyorum.
Yeni yönetmeliğe karşıyım. Çünkü hasta hekim ilişkisi göz temasıyla kurulur. Sağlık ekranlara tıklamaya indirgenemez.
Yeni çıkan yönetmelik, eziyet yönetmeliği ile maaşlarımızı performans sistemi, ulaşılamayacak teşvik sistemi ödemeleriyle almak istemiyoruz. Maaşlarımızı tek kalem ve emekliliğe yansıyacak şekilde olmasını istiyoruz.
Çünkü son getirilen yönetmelikle beraber mesleki onurumuz ayaklar altına alınıyor. Bizim
H Y P sistemi düzeltilmemişken benden H Y P beklendiği ve bunun için ciddi maddi kesintilere gidilmesini anladığım için.
Asıl problemlerimizden olan tek kalem maaş, emekliliğe yansıyan maaş gibi sorunlara gelemememiz için önce bu eziyet yönetmeliğini bertaraf edebilmemiz gerekiyor.
Yeni çıkan yönetmelik, hastalarıma reçete yazarken elimin titremesine neden olabilecek bir yönetmelik. Ben hekimim. Stetoskopumun arkamda gördüğünüz çarkların arasında ezilmesine izin vermeyeceğim.
Maalesef son çıkan eziyet yönetmeliğiyle meslek onurumuz, meslek itibarımız ayaklar altına alınmıştır.
Sağlıkta performansı, sağlıkta memnuniyeti kabul etmiyorum.
Çünkü ben değerliyim, mesleğim çok değerli. Bu mesleğe onuruna ve saygınlığına sahip çıkmamız gerekiyor.
İşimi yapmak istiyorum. Bıraksınlar, işimizi yapalım.
Tüm bunlara tepki göstermek için siz de bize katılın. iki altı Aralık arasında birlikte olalım, iş bırakalım.
Direnmeye devam edeceğiz. Bakanlık geri adım atana kadar da iş bırakmalarımız devam edecek.